Kusura bakmak isteyen aynaya baksın. Hayırlı cumalar.
C5 en güzel kızları tavladı.
Kaptan Bozu serisinin yepyeni bir videosuna daha hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Anomali 2.0'la İstanbul sunucusunda zombi avı yapacağız. Alıyoruz bunu, keyfimize bakıyoruz. Radyant'i sıfırladık. Şöyle bir sıkıntı var arkadaşlar. Benim radyantim bitti. Tıkandık. Bu arada arkadaşlar sizler de hızlı, güvenilir ve helal bir şekilde S2G app'inden benim referansımda kayıt olarak alışveriş yapabilirsiniz. Hemen yorumlara sabitlediğim linkten alışveriş yapabilirsiniz. Haberiniz olsun. Kıbrıs polisinin sitesi, kaçaman kurtulaman gel. Evet, S2G app'inden aldık kardeşim VP'mizi. 20 radyanite 1600 VP bayılacağım şimdi. İçim gidiyor yemin ederim. Evet, götümüz burada yerde arkadaşlar. Bunu da açtık. 10 radyanitimiz kaldı. Ona da açacağız. 10 radyanit de cepte kalsın. Ne yapalım? Renk menk açarız, bir şey yaparız. Şunu boş yere güçlendirmeyelim şimdi. Ya da güçlendirek ya. Ses efekti gelsin. Maksat ses olsun. Hadi bakalım açıl. Bu arada altın rengine gerçekten bayıldım. Süper duruyor. Normalde ben videosunu izlediğimde bok gibi lan bu ne amına. Yıldız belası skinlerinden hallice demiştim. Ama şu hali mükemmel. Benim maçları bilen bilir. Her yer böyle full MVP. Şimdi hiç ısınmadan gireceğim. Beni taşıyacaklar. Bak iyi izleyin. 5 vuracağım, maç kazanacağım. İyi izleyin. Aynen güvercin. Aynen. Size bir tane Reels göstereceğim. Sizce bu Reels fake mi? Yani bu kurgu mu?
Alright, you can do the wall thing now.
I got it. Oh my god, that's so perfect. You're not gonna ult?
No, why the fuck would I ult?
Oh my god. Wait, hold on.
Sigma.
Bir insanın bunu yemesi için enayi olması lazım. Oo, son anda bir Reyna geldi. Bakalım inşallah kardeşim ikiniz bir 30 atarsanız derken ISO da var takımda. Oğlum bu ne biçim takım? Icebox oynuyoruz alo. Takımda Omen var. Ay biraz da şu seti konuşalım ya bak. Bak işte şu. Tık. Anladın. Şu çekiş çok iyi. Bence çok güzel olmuş. Onun dışında sağ kliği bildiğiniz gibi sihir çakıya benziyor. Diğer animasyonlar da böyle. Sihir çakıdan hallice. Sadece ilk çekişi benim hoşuma gitti.
Ya senin bacağının arasından benim kafama nasıl vurabilir
Mahmut Bey hayırlı sabahlar.
Abi lan.
sen?
<laughs> Sen ne yapıyorsun oğlum? <laughs> Ne yapıyor oğlum bunlar?
Vandalı da var mı Şerif?
<laughs>
İster misin Vandalı?
Da var. Bir daha iste bir daha.
Oğlum herkes istiyor. Alo nasıl yani?
Nasıl, güzel mi? Ben beğendim.
Ya. <laughs> Ulan bu Phantom'a benziyor lan bu.
Birisi Vandal aldı o reis.
Ne yapıyor lan o? <laughs> Hop tek çekiyor pezevenk.
Evet, Vandal var.
Ne? Oha ne?
Şuna bak.
Lan çok sıkı vurdu beni.
Oğlum nasıl öldünüz lan?
Götümün dibine girdi ki adam.
Kanka Şerif'le koşa koşa hesap diye.
Nasıl beyler yeni set? Beğendiniz mi?
Bence okey ya.
Güzel bu arada. Sesi hoş.
Eder mi yani? Verilir mi para?
Kaç lira vardı?
Ya bıçağını pek beğenmedim.
Ben atarım ya bu arada.
Artısı var.
Bende var, bende var, bende var.
İçi var.
Özeniyorlar ama
Koşu verdiler.
İki tane kolsuz chamber'ı birbiriyle fightlıyor. Uuu Şerif mi? Baba alır onu. Nerede? Helal, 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 helal. Siz vandal falan baylamayın siz ama. Baba, baba çekti vandalını.
Böyle devam edecek.
Bir şey söyleyeyim mi? Bence güzel. Ben bıçağı beğendim bu arada.
Ama bu default rengi herhalde.
Bıçak 10 numara 5 yıldız 24 ayar.
Radiant yapmıyor.
Geliyorlar. Hop baba yapıştırır kaçar.
Mavisi de bayağı okey.
Hop baba. Gel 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 gel.
Oo shot. Oğlum anomali vandal diyorum.
Kaç mermi?
Helal. Bunlar buraya gelmez arkadaşlar. Gelen tokat diyor çünkü.
Aa var.
Bence evet A olacak. Bak böyle skinler benim kanımı kaynatıyor. Bak böyle oynuyor oynuyor ya, bak çekiyorum öyle. Oha oğlum, hepiniz aynı anda çıkmayın. Aha bu bir. Oy. Anomali vandal. Vandal'a karşı önyargılıydım ama önyargılarım kırıldı şu an. Bence altında. Net bilgi. Anlarında bekliyor.
Helal.
Helal.
Vuramıyorum şu anda, bilmem neden.
Maç yeni başladı ama.
Vallahi ısınıyorum daha yavaş yavaş.
Hakikaten daha 5 round oldu.
Bir daha atsana ya.
Benim de ilk maçım abi.
Güzel. Ha?
Al kardeşim. Al kardeşim, sen de al.
Bir daha almaz.
Sen ne attın? Bunu kim aldı lan?
Ben attım ben. Param kalmadı.
Ha, eyvallah. Adam vandal ısmarladı oğlum ayaküstü lavuğa.
Kolay gelsin.
Ben bir ulti oynayayım arkadaşlar. Vandalı almayalım bir dakika. İşin rengi değişmesin ama ciddiyeti bozmayalım.
Aa, smoke.
Ben sıktım. Sikerim ben sıktım. Gençleri izlemek için öldüm ya. Helal oğlum bu bir. Bak bunda da var. Anomali vandal. İyisin.
Helal.
Herkese aşıladım. Herkes anomali vandal oynuyor. Helal. Helal.
Helal.
Nice. Bak bir de Ghost var.
Abi bilerek yapıldı.
Ghost nasıl?
Adam ghost bile atıyor ya. Böyle bir şey yok ya. Hizmet yok ya.
Kardeşim ben. Helal.
Helal baba.
Helal oğlum.
Oğlum güzel lan bu.
Taşıyın beni. <laughs> Oğlum güzel lan bu.
Dur alacağım ya.
Vurduruyor ha.
Oğlum vallahi güzel ha.
Beyler buz tutan vandal bizden mi?
<laughs> Soğuk çelik.
Buz tutan vandal. <laughs> Yok, no frost vandal ama.
Hileli bak.
Chamber sana zahmet bir daha yapak mı? Cidden atıp gelsin.
Yapalım yapalım. Baksana ne kadar kibarlar. Normalde bunların ana bacı yapması lazım sürekli ama.
Ben sana söyleyeceğim.
<laughs> Ne bu beyefendilik?
Ben alıyorum.
Mid 3 ya.
Ama vurdu kaçtı.
2 olsaydı alırdım.
Çok iyisin lan Chamber. Kitchen var mı?
Var var. Mid de var.
Geçmiştir.
Ulan oğlum bizim mid sınır kapısı gibi bizim mid. Oo. Oo geliyor. Aa. Helal lan. Nerede oğlum bu? Nerede bunlar? <laughs> Bu nasıl zıplayış oğlum? Oğlum adam çıkmış.
Ya.
Oğlum ne lan o? Aa ne üstü? Hadi. Aa. Yapma. Yapma.
Lan tara amına koyayım.
Lan vur şunu. Allah seni.
Ne oluyor? Ne oluyor kanka, Allah bir bana açık ne oluyor?
Kardeşim sete de ortak olsaydın sana sürekli ben atıyorum. Ah lan olmadı. Aha. Aa.
Yine bu ikili kaldı arkadaş.
Kardeşim vesikalık verdi ama. <laughs> Gel lan gel. Çektiğim set videolarından en çok takım tarafından istenen Vandal buydu. Diğer videolarda bu kadar istenmiyordu böyle yeni setler.
Ya.
Ne? Oh lan! <laughs> Herkes anomali oğlum, ne oluyor ya? Helal.
Vuramıyorum.
Bak.
Oha oğlum, çocuk ultili chamber'ı vurdu bu Vandal'la. Harbi büyülü. Bekledim. Helal lan sana.
Hadi lan. Çizin onu. Çiz çiz. <laughs> Vandal'ın var ya, sarısı fena tutacak bence. Al sen de mi istiyorsun? Alın. <laughs> Sen de al. Al sen de al.
Bu ne amına?
Sen de oyna lan bari, herkes oynasın, sen de oyna.
İsteyemiyorsun ama.
Ben de bunu oynayayım. Tamam, herkese <laughs> anomali ghost verdim, kendim yağmacı ghost oynuyorum.
Ne oynuyor musun?
Böyle işte ev babası.
İki hesap. Kanka iki hesap.
Ya pezevenk. <laughs> Hadi oğlum yapın şovunuzu. Oh lan.
Ay salak.
Aha. Hadi oğlum. Ah lan.
Hadi abi.
Raid'e çıkması aldı.
Nerede bu orospu çocuğu ya? Bomboş burası.
Bir de ver bir tane.
Farkı buldular bence, oturdular.
Bence.
Ya pezevenk sen nereden geldin? Oo, pencereden deş atmış. Bu el al yeni set lan.
Sen mi yaralısın ben mi yaralıyım?
Ney?
Bir kilo götümü açacağım.
<laughs> O kadar inanmadı adama. Oğlum sen ayrıl, kimi vuracaksın oğlum sen? Helal. Bitirişe bakalım. Onu ne arvadını, bitirişi görmemişim lan. Hop. Kara delik. Av başladı. Hemen bitirelim. Helal oğlum. Oğlum çocuğa bak lan, 24'e 9 gidiyor.
Böyle
Beni niye kör ettin?
Oğlum.
<laughs> Ben de körüm.
Param.
Bizim İso az kalsın adamı kurtarıyordu. Bu nerede? Helal lan takım. Görev adamı baba. Baba plantini atar. Bak Jet beni arayacak şimdi, iyi izleyin.
Chamber param yok ama atar mısın?
Abi şimdi dilenci değilim de varsa 2 lira bozuğum var mı acaba ya?
Adamın interneti gitti amına koyayım.
17 ya. Jet off.
duvardan attın oğlum.
<laughs> Adam onu alırken internete gitti lan.
Ha.
Neyse ben alayım.
Baba.
O ne yapıyor lan? Oha oğlum kaç kişisiniz?
Ha, of.
Hadi be. Buldu. Demit'te biri daha da. Vurun oğlum, beni yormayın. Helal oğlum. Helal.
Helal elinize sağlık. Eyvallah Chamber tekrardan. Hayırlı olsun.
Eyvallah. Eyvallah kardeşim. Ben ne dedim size? Ben size ne dedim? Beni taşıyacaklar demedim mi? Çünkü entry'yi ben oynamıyorum, gördünüz mü? 10 vurup ben kazanacağım bundan sonra. Entry mentry yok oğlum. Bundan sonra
Cuma namazı, abdest, o bu. Zekat. Başka bir şey yok. Zaten yaptığım bu. Karı kızlardan da uzak duruyorum artık. Ha bir tane sevgilim olursa o Allah verdiği bana bir hediye olur yani. Kulu olur. Ne